Merhaba.
Evet.
Biz gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba. Şu an elimizde bir sürü kart var ve bunların ne olduğunu çözeceğiz. Hepsini söyleyeceğiz. Bakalım çözebilecek misin kızım? Tamam mı?
Hadi iyi oldu baba.
Hadi bakalım. Bu ne kızım?
Bu top.
Evet, bu top. Doğru bildin. Bu ne kızım?
Bu toptu.
Traktör. Oo. Bu ne kızım?
Bu yıldız.
Ne o?
Bu yıldız.
Balık.
Balık.
Renkli balık. Bu ne kızım?
Bu iş baba.
Aferin benim kızıma. Bak, polis. Aa, bu ne kızım?
Ördek.
Ördek. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Bu ne kızım?
Bu tabi. Tıkı tık da tıkı tık da.
Ay, bu hindi.
Hindi.
Hindi ne yapar? Gulu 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 yapar.
Gıdı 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 gıdı.
Aa, bu ne kızım?
Baba.
Bunu bilmem biraz zor olur.
Bu
Bu karavan.
Kaba.
Evet, bu karavan arkadaşlar. Oo, bunu çok seviyorsun kızım.
Kaba.
Ne?
Kaba baba.
Evet, karpuz.
Nyam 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 nyam.
Yazın yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bu ne kızım?
Bu çift top.
Doktor değil bu. Bir daha bak.
Bu yazdık.
İtfaiye, evet. Şşş, su tutuyor.
Aferin kızıma.
Bu kim kızım?
Bu çift okay.
Evet, çiftçi sebze meyve yapıyor. Bu kim?
Bu iş baba.
Hayır. Bu doktor.
Tok tok.
Evet, doktor. Bu doktor arkadaşlar.
Vi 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 vi.
Oo, bu kim?
Kaptan.
Evet, kaptan. Aferin kızıma. Evet, çak.
Baba çay yap.
Tamam. Gel. Hadi çak. Aferin. Bu ne kızım?
Bu çocuk.
Bu horoz. Bu horoz yaklaştın. Ü, ü, ü yapıyor.
Horoz zaten demeye çalışıyor. Dil dönmüyor.
Bu ne kızım?
Tutuma.
Evet, dondurma yazın yeriz. Aa, bu ne?
İnek.
Evet, inek.
İnek.
Mö. Aa, bu ne kızım?
Aba. Dudu.
Düt düt. Araba düt düt. Şimdi bu ne?
Bu sayın baba.
Evet, tamir, inşaatçı.
Oo.
Çok zekisin kızım, aferin. Bu ne kızım?
Mühendis yazıyor ama.
Uçak. Tam aynı şey.
Hayır.
<laughs> Tıt. Bu ne kızım?
Uşak.
Evet. Uçak.
Bu ne kızım?
Bu roket.
Evet, roket, astronot demek istedi kızım.
Aysima astronot de bakayım.
Öptü anne.
O işte o.
<laughs> Oo, bu kim kızım?
Kaptan.
Pilot.
Pilot.
Evet, aynı şey.
Pilot.
Pilot.
Baba, bu uçak.
Evet. Bunu bilebileceğin mi bakalım?
Baba, bu tomesi.
Evet.
Tomişi.
<laughs> Domates.
Domat.
Domates. Evet, tamam. Bu ne kızım?
Bu ana.
Hayır, bu kabak.
Kabak.
Bal kabağı.
Kabata.
Evet, bu kabak arkadaşlar.
Kabak.
Bu ne kızım?
Bu kabak aş.
Hayır, bu patlıcan.
Patlıcan.
Evet. Evet, ham ham patlıcan. Oo, bunu çok seviyorsun kızım. Bu ne acaba?
Boya.
Evet, boya, kalem. Kalem.
Kalem.
Kalem anne.
Bu ne kızım?
Bu şarkı.
Tavşan. Evet. Kırlarda zıplar zıplar koşar.
Tavuç.
Baba, bu kuş.
Bu ne kızım?
Bu inek.
Hayır. Hayır, yaklaştın. Ne acaba? Bir daha düşün.
Baba, bu kuyruk.
Hayır, bir daha, bir daha düşün.
Baba, kuyruk.
Hayır, yaklaştın ama bu keçi.
Keçi.
Evet, keçi. Keçi inatçıdır. İnatçıdır diyor.
Baba, Domates.
Bu ne kızım? Hayır, yaklaştın ama bir daha düşün.
Baba, domuz.
Bu elma, domatese benziyor ama elma arkadaşlar. Evet, kıt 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 yeriz onu. Bu ne kızım? Bunu biraz zor.
Müzik.
Müzik. Evet, ya bildi yani. Müzik.
Keman.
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 Bunun ismi keman. Oo, bunu çok seviyor.
Müzik.
Çelik baba.
Evet, çilek. Benim kızım çileği çok seviyor.
Ham.
Bu ne?
Kedi. Miyav miyav.
Evet, kedi.
Baba, bu sabah.
Aa, bu ne?
Baba, bu tomici.
Hayır, bir daha düşün.
Tomişi.
Ne bu?
<laughs>
Dolmalık biber.
Biber.
Biber, evet.
Biber.
Bu ne?
Kaptan.
Hayır, bir daha ismi var bunun.
Kaptı.
Hayır, kaptan ne kullan?
<laughs> Ağzını yiyeceğim.
Kaptan ne kullanıyor?
Gidiyor.
Ne bu? G ile başlıyor.
Geri kalmış.
Gemi. Denizde yüzüyor böyle. Arkadaşlar, gemi. Oo, bu ne?
Bu ısım.
Isım diyor. <laughs> Mısır arkadaşlar.
Bu gibi baba.
Bunun ismi mısır.
Evet, gemi.
Baba, bu uçak.
Evet, gemi. Bunu bilirsin.
Bu at baba.
Evet, at. Tıkı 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 yapıyor.
Tık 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 tık.
Oo, bu kim?
Bu çuva. Pizza.
Evet, çorba pişiren aşçı.
Aşçı.
Yaklaş, aşçı.
Açtı.
Evet.
Pizza yapıyor.
Evet. Bu?
Buyur.
Gidi gidi.
Yunus, başka bir şey daha var büyük.
Balina mı?
Baba.
Balina, evet, balina.
Balina. Baba bu kima?
Bir daha da ne kızım bu?
Baba bu kima?
Evet, bu gitar.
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 Benziyor, ondan şaşırdı benim kızım. Bu ne?
<laughs> Bu Yunus çocuk yaptı.
Yunus çocuğu.
<laughs> Dalgıç.
<laughs> Bu dalgıç.
Dalgıç.
Evet, dalgıç.
<laughs>
Bu ne?
Bito.
Helikopter demek istedi. Bito diyor. Pıtı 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 uçuyor.
<laughs>
Baba bu şişta.
<laughs> Evet.
Tik tak.
Tik tak, tik tak ismi var bunun. Ne acaba?
Baba
Onun adı ne Aysma?
Bunun adı ne?
Saat.
Saat.
Tik tak.
Saat, evet.
Tik tak tik tak.
Aa, bu ne?
Bu şiş. Me.
Karıştırdı keçi dedi.
Baba.
Ay, bu koyun.
Hayır, koyun.
Kunu me.
Evet, bu koyun me. Aa, bu ne? Çok seviyorsun sen bunu.
Bu köpek. Ap ap.
Evet. Hav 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 hav. Aa, burada ne var? Bak bu ne?
Kaplumbağa.
Evet, deniz kaplumbağası
Gidiyor.
Evet, kaplumbağaymış.
ama. Bakın, deniz kaplumbağası. Ve son olarak bir tane kaldı. Bu ne kızım?
Bu kuş.
Evet, kuş ama bir ismi var bunun.
Kuş.
Tamam, kuş olsun.
Adı ne ama?
Martı ismi.
Martı de Aysma.
Martı.
Mantı.
<laughs> Tamam hadi arkadaşlar bay bay yapalım.
<laughs> Oo, biz çok eğlendik. Hadi bay.
Siz de öğrenin.
Hadi bay bay arkadaşlar. Hadi el salla arkadaşlarına. Aferin kızıma.